Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ta Johnson oynayacağız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tanklık yapacağız.
Hepsini ez ve geç.
Şimdi karşıya bakarsak fiziksel atacak.
Minyonlar doldu.
O yüzden fiziksel ağırlıklı.
Geri çekil.
Mükemmel.
Bağırtma zamanı.
Geri çekil. Geri çekil. Tamam. Tamam.
Dikiz aynası mı? Arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim. Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor? Ha, neyse zaten kullandığım bir şey değil.
Taşıyma istiyorsun.
Geri çekil.
Ben bu yolların canavarıyım. İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Geri çekil.
Hem tamir için de çok işlevli. Ortalığı tozu dumana katacağım.
Altında öndeyim.
Alamadım.
Hız yaparken rüzgarı ve rakipleri delip geçmeye bayılıyorum.
Geri çekil.
İki patlak lastiğini yeni gibi yapacağım.
Geri 2 kan. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Hey genç, atla da sana iki tur attırayım. Sana yeni bir tampon gerekecek.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir egzozu bu.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sıkı tutunsan iyi olur. Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağız.
Toplan.
Seni parçalara ayıracağım.
Düşman katledildi.
Kemerini tak dostum.
Saldır!
Zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
İki tak takla seni yeni gibi yapacağım. Gözünü kırparsan yanından geçen canavarı göremezsin.
Toplan! Toplan!
Ben bu yolların canavarıyım. Pürüzsüz manevra.
Düşman katledildi.
Sana yeni bir tampon gerekecek. Ye egzozu bu.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2 attı.
Yok abi, mecburdum orada ölmeye. O kulenin yıkılması için şarttı bu.
Saldır!
Bizim usta tamir işinden
Geri çekil. Anlaşıldı.
İngiliz anahtarım varken Haydar'ı kim ne yapsın?
Kana susamış.
Hem tamir için de çok işlevli. Sana yeni bir tampon gerek.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ne yaparsan yap kardeşim.
Saldır! Toplan!
Seni parçalara ayıracağım.
Durdurulamıyor. Bir düşmanı katlettin.
Ben seni
Ezip geçti. Altında öndeyiz.
Geri çekil kardeşim, şu an sırası değil.
Dostum, zorlu bir yolculuğa çıkacağız.
Düşman katledildi.
ADC'leri kasılmaya başlayacak, dikkat et.
Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır! Saldır!
İkiz aynasını arkasına bakan biri olsaydım belki kullanabilirdim. Ben bu yolların canavarıyım.
Kardeşim bir gel gel.
Geri çekil. Seri katil.
İki taktan var, seni mum gibi yakacağım.
Katledildin. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu kadar avans yeter.
Kana susamış. 2'de 2. Tamam. Tamam. Toplan. Anlaşıldı.
Kız yapanı ya da koyun gelip geçmeye bayılıyorum.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Buraya kadar. Toplan. Saldır.
Gözünü kırparsan yanından geçen canavarı göremezsin.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Düşman katledildi. 2'de 2. Geri çekil. Geri çekil.
Bununla harikalar yaratacağım.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bir egzozu bu. Canavara yol.
Düşman katledildi. Takımın lordu geri çekil.
İki Tak tak lastiğini yeni gibi yapacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katledildi.
İleri.
Öyle artistik yapmakla olmaz, gebertirim.
Efsanevi. Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Bizim usta tamir işinden cidden anlıyor.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Tamam, tamam.
Sana yeni bir tampon gerekecek.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
O iki tane kaçan haline şükretsin.
Vitesteki bu R harfi ne işe yarıyor? Her neyse zaten kullandığım bir şey değil.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Pürüzsüz manevra.
Lan!
Geri çekildi.
Ya Franco.
Takımın bir kule yıktı.
Evet, modifiyeden anlıyorsun. Bu kadar avans yeter. Canavara yol verin.
Toplan.
Sıkı tutunsan iyi olur.
Tamam.
Çünkü birazdan yolun anasını ağlatacağım. Gözünü kırparsam yanımdan geçen canavarı göremez.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Umarım
Düşman seri katile buraya kadar.
Abi bir yardım edin lan.
gökleri yak.
2'de 2. Katledildi.
<laughs>
İyi oyundu. Takımın lordu katletti. Altında öndeyiz.
Bu kadar avans yeter.
Toplan! Saldır! Tamam. Saldır!
Yaparken
Düşman katledildi.
etmeye bayılıyorum.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşını katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Rakip katledildi.
Evet, bu oyunda bu kadardı arkadaşlar. Takip etmeyi ve abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam edin. Nasıl profesyonel bir şekilde Mobile Legends oynanır? Mobile Legends'te hangi karakter nasıl daha güzel oynanır? Bunları size öğretmeye çalışacağım her gün. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.